Yakaladığım zaman o parçayı isteyeceğim senden. Yağmur çiseliyor. Gerçekten güzel. Ee, hani şu romantik bir havalar olur. Bir sonbahar var akşamında ya da sonbahar pazarında ormanlık bir alanda böyle kahverengi yaprakların dökülmüş yaprakların üzerinde giderken bir hafif müzik mırıldanırsın. Yağmur çiseliyor. Neydi o şarkının hafiften? Hacı ne ormanında mı neydi o parça, hafiften mırıldanırsan ya bir iki parça satırını şöyle.
Evet. Neyleyim, neyleyim, baharı ben neyleyim. Sevda göçtü köyümden, baharı ben neyleyim.
Sevda göçtü köyümden, baharı ben neyleyim. Gerçekten de güzel parça diyelim. Ve arkadaşımızın son parçasını alıyorum. Daha sonra devam edeceğiz.
Yayla yollarında yürüyen gelin, gelin oy gelin. Allı şalvarını sürüyen gelin, aman aman aman. Ben varmam oralıya, orada duralıya. Allah nasip eylesin davullu zurnalıya. Yayla yollarından bir ferman eyle, oy gelin, oy gelin, oy gelin. İnce belli kız doğurmuş anneler, aman aman aman. Ben varmam inekliye, yoğurdu sinekliye. Allah nasip eylesin omuzu tüfekliye. Yayla yollarında menekşe açmış, oy gelin, oy gelin, oy gelin. Sevdiğim o güzel dağlara kaçmış, aman aman aman. Ünledim Ayşe diye, odayı döşe diye, ünledim gülsün diye, yanımda kalsın diye. Ben varmam inekliye, yoğurdu sinekliye. Allah nasip eylesin omuzu tüfekliye.
Amin. Omuzu tüfekliye vatan millet için değil mi Faiz? Evet Faiz, sana bu programın, bu güzel şiirler, bu kitap için buraya geldiğin için ayağına sağlık, diline sağlık, sazına sağlık diyorum. Her şey için çok çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bu programımız e, seni kolay kolay bırakmayacağız, biliyor musun? Bu daha bir ilk programımız. Daha sonra e, kitapların ve şiirlerin hakkında seni ileriki programlarda tekrar e, çağırmayı düşünüyoruz. Çünkü e, bizim radyomuzu, radyonun özelliği buydu, biliyor musun? İçimizdeki mücevherleri, yani içimizdeki bir şeyleri çekip çıkarmaktır diyoruz. Geldiğin için